Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon X tam çözüm bölüm 24'e hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Rota 14'ten geçerek Laverre şehrine gelmiştik. Hatta bu şehri gezmiştik. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Şehri terk etmek için çok erken çünkü burada hala yenmemiz gereken bir salon lideri var. Laverre şehri Pokemon salonu lider Valeria. Tarihli bir adadan gelen kızmış. Bakalım bu kız nasıl bir kızmış. Ve salonumuz çok hoş. Sanki bir oyuncak eve benziyor. Etrafı renklere, eğitmenlere baksanıza ve salon lideri bir Pokemon gibi kanatlarını açmış bekliyor. Bu salonla alakalı bana verebileceğim bir ipucu var mı? Bu salonda seni şok edecek iki şey var. Bunlardan ilki burası peri tipi bir salon. Eminim ki daha önce görmedin. Evet, Pokemon XY serilerinden önce böyle bir şey yoktu. İkinci ise etrafta gezmen. Işınlanma tahtaları var ve nereye gideceğini bilemezsin. Kim bilir ki diyor. Kesinlikle haklı. Ve yeşil panelde en son buraya geri döneceksin dedi. Teşekkür ederim abicim yine verdiğin ipuçları için. Ben sol taraftan gezmeye başlayayım. Bakalım hangi odaya geliyoruz. Aa, çok çılgın tipli bir ablamızın yanına geldik ve Pokemon'larımıza şöyle bakalım. Baştaki Pokemon'umuz Domdom. Domdom'u savaşlarda kullansak nasıl olur diye düşünüyorum. Ama sanki biraz yavaş kaçar. Ben başa Matador'u koymak istiyorum. Matador'un Poison Jab saldırısı var ve onun dışında Zart'ı kullanabiliriz. Zart da ateş tipi olduğu için Fairy tipi hareketlerden etkilenmeyecektir. Not very effective olacaktır. Ama Matador'u böyle bırakmayacağım. Matador olabildiğince XP alsın çünkü çok fazla savaşacak. Hazır durum böyken, çok fazla savaşacakken neden Lucky Egg vermiyorum ki ona? Bir Lucky Egg Matador'un levelini çok güzel bir noktaya getirecektir. Değil mi ablacığım? Evet, salondaki ilk savaşımız başlıyor. Bu salondaki bütün eğitmenler cosplay gibi duruyor. Benim gözümde öyle. Baksanıza kıyafetleri, etraf bir tuhaf zaten. Bildiğin oyuncak evdeyiz ve bunlar da Barbie bebekler. Evet, Matador'umuz sağda. İlk rakibimiz Dedenle. Peri tipi bir Pokemon. Pikachu'ya çok benzemiyor mu? Çok tatlı ama bizim için fark etmez. Onu yenmek zorundayız. Pa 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 pa. Poison Jab süper efektif. Matador onu tek attı. Ve 1842 XP aldık. Matador böylece 47 level oldu. Ve bir sonraki Pokemon Azumaril'miş. Azumarill sağda. Pokemon değiştirmeye gerek yok. Poison Jab'le devam ettirebiliriz bence. Matador gayet iyi gidiyor. Bir Poison Jab tek atmaya yetmedi ama rakibimiz zehirlendi Poison Jab yüzünden. Ve bu turun sonunda zehirlenecek ve fainted olacak gibi görünüyor. Ama kullandığı move sayesinde HP'sinin bir kısmını doldurdu. Bu da onu fainted olmaktan kurtardı. Evet, oldukça iyi bir savaş. Akrobatik geliyor. Bu arada akrobatin animasyonunu çok seviyorum. Uçuyor, gidiyor, Pokemon'un etrafında dört dönüyor, kim bilir neler yapıyor ve geri geliyor. 2308 XP aldık. XP şehir sayesinde Domdom bu arada 43 level oldu. 2736 Pokemon arasıyla ilerlemeye devam.
Taraftan gelmiştik. Tamam, ben sola gideceğim. Sağdan geldiğime eminim. Soldan gidersem yanlış yola sapmayacağım. Selam güzellik. Ben de savaşır mısın? Tabii ki. İkinci savaşımız başlıyor. Matador'u sağda kullanmak azıcık tehlikeli. Çünkü dövüş türü bir Pokemon. Rakiplerimiz peri tipi Pokemon. Peri tipi dövüş tipini süper efektif vurabiliyor. Ama Matador şimdilik iyi gidiyor. Moon Blast saldırısı geldi. En güçlü peri tipi saldırılarından biri. Neyse ki tek atamadı. Ve biz hızlı olduğumuz için ilk saldırıyı biz yapacağız ve feint edeceğiz. Açıkçası ucuz atlattık. Moon Blast çok güçlü bir saldırı. Eğer level avantajı burada bizde olmasaydı ne olurdu bilmiyorum. Pokemon'larımız henüz fainted olmadı ve bence fainted olması için biraz erken. Bence bir süre daha fainted olmadan ilerleyebiliriz. Evet, sağdan geldik. Sol öndeki tahtayı mı kullansak? Hadi onu kullanalım. Ve yepyeni bir eğitmenle karşı karşıyayız. Ve sanki buradaki ışınlanma tahtasını, sağdaki ışınlanma tahtasını koruyor gibi görünüyor. O yüzden ben oradan ilerleyeceğim. Ve Pokemon'larımızın durumlarına bakalım. Matador'a ben bilemedim. Şöyle hazır Matador'un HP'si azken Zart'ı başa koyalım ve savaşmaya başlayalım. Salondaki 3. savaşımız başlasın. Ve rakibimiz Klefki kullandı. Zart'ı başa koymamız güzel olmuş. Bir peri tipi Pokemon ama aynı zamanda çelik türü. Çelik türü olduğu için zehir tipi saldırıyla ona hasar veremezdik. Ama bizim Zart'ımız Fire Punch ile, ateş tipiyle bunu çok güzel yapabilir. Evet, mührü vurdu ama biz mühürle ilgilenmiyoruz. Biz buraya saldırmaya geldik. Fire Punch! Böylece anahtar paramparça oldu. O nasıl Pokemon Fainted animasyonudur öyle? Pokemon bir daha toparlanmayacakmış gibi görünüyor. Ve ikinci Pokemon'u geliyor. Kirlia. Kirlia'ya karşı Zart hala sahada kalabilir. Ne de olsa harika bir hayalet tipi saldırımız var. Shadow Claw. Süper efektif ve Kirlia fainted oldu. 768 XP Charizard'ı Zart'ı 47 level yapmaya yetti. Ve 47 level olduğu için harika bir hareket öğreniyor. Ben bu move'u çok ama çok seviyorum. Flamethrower, Ice Beam, Surf, Thunderbolt, bu move'lar gerçekten ama gerçekten harika. Hem savaşlarda çok etkililer hem de spamlarken çok güzel oluyor Pokemon kastığımız sıralarda. 90 power'lık 100 accuracy'lik special bir atak. Bizim sağ hareketimiz ise 80 power'lık 100 accuracy'li bir atak. Ve special Flamethrower basbariz bu hareketten 10 power'da olsa güçlü.
Tabii ki Fire Punch'ın güzel yanı onun kombine bir hareket olması ama kombine harekete ihtiyaç duymayacağız. Matador bu sırada 48 level oldu ve Sky Attack'ı öğrenmek istiyor. Sky Attack 140 power'lık bir hareket. Çok güçlü görünüyor ama iki turda saldırıyor. Aslında tur başı 70 power gibi düşünebiliriz. O yüzden ben akrobatiği tercih edeceğim ve Sky Attack'ı öğrenmeyeceğim. Ah! Biliyorsunuz ki akrobatik itemsizken 110 power'lık bir saldırı oluyor. Bir turda 110 power'lık bir saldırı var. Ve Sky Attack ise bir turda 70 power'lık bir saldırı oluyor. O yüzden akrobatik kalsın. Sky Attack'ı öğrenmiyoruz ve rakibimizin son Pokemon'u geliyor. Son Pokemon'a karşı Matador'u kullansak acaba bizi faint eder mi diye düşünüyorum. Ben bu riske girerim. Bence bunu başarabiliriz. Umarım saldırı kullanmaz. Hep birlikte göreceğiz. Poison Jab. Hadi tek at. Tek atamazsak fainted olabiliriz. Aa, tek atmaya yetmedi. Poison oldu. Bu tur saldırmazsa fainted olacak. Rage kullandı ama hiç hasar veremedi. Neyse ki. Ve Poison sayesinde fainted oldu rakibimiz. Ah, açıkçası ucuz atlattık. Biraz şanslıydık. Pokemon'umuz neredeyse fainted olacaktı. T-Rex bu sırada 48 level oldu ve rakibimizi yendik. 2664 XP aldık. Bakalım koruduğu tahtanın arkasında ne varmış? Tabii ki bir eğitmen var. Şimdi bu eğitmene karşı savaşırken ne kullansak diye düşünüyorum. Bence Matador'u kullanabiliriz ve onun HP'sini doldurmamız gerekiyor. Aa, işler karıştı. Bu da salondaki son eğitmen, dördüncü eğitmen. Bakalım o hangi Pokemon'ları kullanıyor? Slurpuff geldi. Adını doğru telaffuz ediyorsam eğer. Tam 40 level. Bizim Pokemon'umuz çok daha güçlü tabii ki. Ama peri tipi saldırılarla bize neler yaparlar bilmiyorum. Poison Jab. Tek atmaya yetmedi. Her seferinde ucundan dönüyor ve Enerji Ball saldırısı geldi. Uçan tipi olduğumuz için çimen tipi saldırıyla çok fazla vuramadı tabii ki. Akrobatik hareketiyle bence bu savaşı bitirebiliriz. Diş animasyon. Ben bu animasyona bayılıyorum. 2160 XP ile son savaşımızı bitirdik. Artık salon lideriyle savaşmaya hazırız. 2880 Pokemon'ları saldık ve salon liderinin yanına gidiyoruz. Selam salon lideri.
Ah, çok kibar değil mi? Pokemon gibi kanatları açmış. Diz çöktü ve bizi selamladı. Oh, sen çok genç bir eğitmensin değil mi? Rüzgara kapılmış ve benim salonuma kadar gelmişsin. Buraya kadar geldiğin için ödül olarak seninle savaşacağım. Ben Valeria, peri tipi salon lideriyim. Ve senin ziyaretin için sana güzel bir eğlence sağlayacağım. Hadi bakalım kim kimi eğlendiriyor. Savaşımız başlıyor. Emre Valeria'ya karşı 6. rozet için Valeria ya sanki gerçekten bir Pokemon'a benziyor bu arada. Valeria ile savaşımız başlıyor ve ilk Pokemon'u geldi. Doğru telaffuz ediyorsam Mavil adı ama büyük ihtimalle yanlıştır. Ve çelik türü bir Pokemon, peri tipi olduğu gibi. O yüzden ateş tipi saldırı kullanabiliriz. Ve ben burada Mega Evolve yapacağım. Bölümdeki ilk Mega Evolve'umuz Zard Mega Evolve! Charizard X Flamethrower'la saldırıyor. Bakalım bu turun sonu nasıl bitecek? Tabii ki bir Fainted'la hem Charizard X'imiz var hem süper efektif Flamethrower saldırımız var. Kesinlikle rakibimiz Fainted olacak ve ikinci Pokemon geliyor. Mr. Mime. Mr. Mime'a karşı Ninja'yı kullanabilirim. Zart'ın hayalet tipi saldırısını kullanabilirim. Neden olmasın? Tamam, karar veremedim. Zart'ın hayalet tipi saldırısını seçiyorum ben burada. Shadow Claw. Bakalım süper efektif saldırıyla tek atmaya yetiyor mu? Yetiyormuş. Harika. Ve onun son Pokemon'u geliyor. Perihan bu arada 32 level oldu. XP toplamaya devam ediyor. Ve Sylveon geliyor. Harika. Eevee'nin peri tipi formu. Pokemon X serisiyle beraber oyuna katılan bir Eevee formu. Ve ona karşı ben Matador'u kullanacağım. Lucky Egg'imiz var. Güzel XP alalım. Ve umarım fainted olmayız. Tek süper efektif saldırım Matador'un zehir tipi saldırısı. Umarım sakıncası olmaz. Sylveon çok fazla hasar verebilir peri tipi saldırıyla ama onun special atağının düşük olduğunu bilerek, ya çok yüksek olmadığını bilerek Matador'a güveniyorum. Umarım yanılmayız. Tek atamadık. Ama Charm oldu Pokemon'umuz. Azıcık aşık olduk ve Dazzling Gleam geliyor. Umarım çok fazla vurmaz. Ah! Neredeyse tek atıyordu. Tamam. Sözümü geri aldım. Sen çok güçlüsün Sylveon. Atağın çok yüksek. Hemen Pokemon değiştiriyorum. Hangi Pokemon'u sahaya sokalım? Yine Dazzling Gleam geleceği için Zart'ı sahaya koyabiliriz. Çok fazla hasar olmayacaktır.
Pekala, bu hasar bize hiçbir şey yapamaz. Geri kalan HP'yi Flamethrower'la mı denesek? Tamam, Flamethrower'la götürebiliriz bence. Evet. 1665 XP. Matador bu arada 49 level oldu. Lucky X sağ olsun. Ve salon liderini yenmiş olduk. 6720 Pokemon lirası aldık.
Evet, bu güzel bir savaştı.
Tabii ki güzeldi. Seni mahvettik, yendik. Hı.
Galibiyetin olarak sana bu ödülü vereceğim. Bu Fairy Badge. Artık senindir. Gerçekten de etkileyici, büyüleyici bir güzelliği yok mu? Ah, beni affet. Bunu vermeyi unuttum.
Böylece Fairy Badge'i aldık. 6. rozet cepte kaldı, 2 rozet.
Fairy Badge sayesinde 80 levele kadar olan bütün Pokemon'lar seni dinleyecek. Aynı zamanda bu TM'yi de sana veriyorum. Lütfen bunu kişisel bir ödül olarak, hediye olarak kabul et. Galibiyetin karşılığı olarak değil.
Pekala, bana uyar. Dazzling Gleam bu saldırıyı zaten savaşlarda kullandı. Fairy tipi bir saldırı. Ben de bunu Pokemon'uma kesinlikle öğreteceğim.
Umarım beni affedebilirsin. Benim dizaynlarım biraz gariptir. Sen de buna katılıyor musun? Her zaman bir Pokemon olmak istedim gördüğün gibi. Ve benim bu tutkum dizaynlarıma, yaptığım tasarımlara yansıdı.
Evet. Bu sohbet için çok ama çok teşekkür ederim. Harika eğitmen Valeria. Artık bu salonu terk edebiliriz. Yeni rozetimizle, 6. rozetimizle, yepyeni TM'mizle bu salonu terk ediyoruz. Emre merhaba dedi. Tamam, harika. Bizim çocuklar geldi.
Ah, bu peri tipi rozet değil mi? Gerçekten çok tatlı ve parlak. Ne biliyor musun? Biz Pokeball fabrikasına gideceğiz ve bir tur atacağız. Bizimle gel.
Ben Poketoplarına ilgi duyuyorum. Çünkü onlar Pokemon yakalıyor. Çok mantıklı. Poketopları Poketopu yakalıyor. O yüzden ilgi duyuyormuş. Şimdi hazır buraya kadar gelmişken çantamızı da açalım. Yeni hareketimize bakalım. Yeni aldığımız TM'ye. Special Attack, Fairy tipi, 80 power'lık, 100 accuracy'lik ve ben bunu Pokemon'uma kesinlikle öğreteceğim. Perihan'a. Heal Pulse yerine öğretebilirim.
Ve Piranha hızlıca bakmak istiyorum durumuna. Şu moveset'e baksanıza. Yaprak tipi, çimen tipi, Magical Leaf, Psychic Confusion, Fairy tipi, Peri tipi, Dazzling Gleam ve elektrik tipi Thunderbolt. Bunlar gerçekten harika saldırılar ve bunları yakın zamanda kullanacağız hep birlikte. Ama bu bölümde değil çünkü bu bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.